Merhaba, Türkmeneli Televizyonu'nda fizik dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz diyotlar. Diyot dediğimiz elektrik akımını tek yönde ileten devre elemanlarına diyot diyoruz. Bir tarafta geçirirken diğer tarafta elektrik akımını geçirmeyen devre elemanlarıdır. Artı ucuna anot, eksi ucuna da katot diyoruz. Devredeki gösterimi diyotun bu şekilde gösterilir. Şimdi diyotun yapısına bakacak olursak burada anottan bahsetmiştik, artı ucundan ve eksi ucundan bahsetmiştik. Burada N tipi yarı iletken bir tarafta, P tipi yarı iletken diğer tarafta oluşur ve bunların birleştirilmesiyle oluşur diyot. Genellikle alternatif akımı doğru akıma dönüştürmek için doğrultucu devrelerde kullanılır. Biliyorsunuz alternatif akım sinüs dalgası şeklinde oluşuyordu. Bunu doğru akıma çevirebilmek için tek yönlü geçirdiğinden akımı diyotu doğrultucu olarak kullanıyoruz. Şimdi PN diyoduna bir bakalım. PN diyodu P tipi yarı iletken ve N tipi yarı iletkenin birleştirilmesiyle oluşur. Burada PN eklemi elde etmiş oluyoruz yani. Silisyum veya germanyum iki tür katkı maddesiyle katkılanır. Katkı maddelerinden biri bor gibi 3 değerlikli olur. Böylece P tipi yarı iletken oluşturulmuş olur. Diğer taraftan diğer katkı maddesi antimon gibi 5 değerlikli olur. O zaman da N tipi yarı iletken oluşturmuş oluruz. Bu iki tipin, yani N tipi ve P tipi yarı iletkenin arasındaki bölge metal bir maddeyle boyanır ve bu şekilde de birleştirilmiş olur. PN diyodunun genel yapısı bu şekilde elde edilmiş olur. Şimdi PN diyodunun özelliklerine bir bakalım. Burada N tipi olan bölgede çoğunluk yük taşıyıcıları önceki derslerimizden de hatırlayacağınız gibi elektronlardı. Dolayısıyla elektronlar burada P bölgesine geçiş yaparlar. N bölgesinde artı iyonlar oluşur bu durumda. Şurada artı iyonlar oluşmuş olur. Burası N bölgesi, bakın bu tarafta P bölgesi. Şimdi P tipinde de azınlık yük taşıyıcıları pozitif delikler. Dolayısıyla burada pozitif azınlık yük taşıyıcıları N bölgesine geçer pozitif delikler. P bölgesinde eksi iyonlar oluşur bu durumda da. Eksi iyonlar oluştuğu için burada da artı iyonlar vardı. Gördüğünüz gibi arada bir elektrik alan oluşacaktır. Nereden nereye? Artı yükten eksi yüke doğru bir elektrik alan oluşmuş olur. Oluşan elektrik alandan doğan potansiyel fark elektronların buradan geçmesine engel olur. Yani burada bir potansiyel engeli oluşmuş olur. Dikkat edin, burada bir üreticimiz var, eksi ve artı yüklü. Burada ekstra bir potansiyel engeli oluşturmuş oluyoruz. Bu engelde Elektronların geçişini engeller. Dolayısıyla buna potansiyel engeli denir. Peki bu potansiyel engeli nelere bağlı? Yarı iletkenin, kullandığımız yarı iletkenin cinsine bağlı, katkı maddesinin cinsine bağlı ve sıcaklığa bağlı olarak potansiyel engelinin değeri değişir. Silisyumdan yapılmış bir PN diyodunda 0,7 volttur potansiyel engeli. Germanyumdan yapılmış PN diyodunda bu değerse 0,3 volt olur. Şimdi ileri bias'a bir bakacağız ya da diğer adıyla kutuplanmaya. PN diyodunda bias voltajı nedir? Bir ona bakalım. Kullanılan elektronik cihazların pratikte çalışması için bir elektrik potansiyeli farkı uygulamak gerekir. Bu uyguladığımız elektrik potansiyel farkına bias potansiyeli ya da kutuplama potansiyeli denir. Diğer adı da potansiyelin voltaj. PN bias'ı yani kutuplanması iki türlü gerçekleşiyor. Bir tanesi ileri bias, diğeri de ters bias. Şimdi bunların özelliklerine bir bakalım. Önce ileri bias'ın özelliklerine bir bakalım. P ve N diyodumuz var. Bir tane burada direncimiz var ve yine burada üreticimiz var gördüğünüz gibi. Üreticinin artı kutbu diyodun P bölgesine, eksi kutbuysa N bölgesine bağlanır. Diyodun iki ucuna uygulanan potansiyel farkı PN ekleminin potansiyel engeli miktarından fazla olmalıdır. Şurada uyguladığımız daha fazla olmalı ki buradaki potansiyel engelini geçebilsin. Aksi takdirde geçemez elektronlar oradaki potansiyel engelini. N bölgesinde bulunan serbest elektronlar üreteçten kazanmış olduğu enerjiyle potansiyel engelini aşarlar. Buradaki daha büyüktü potansiyel engelinden. Bu sayede potansiyel engelini aşmış olurlar ve eklemden P bölgesine geçiş yaparlar. P bölgesindeki delikler üreteçten kazanmış olduğu enerjiyle onlar da potansiyel engelini yine aşar ve onlar da N bölgesine geçmiş olurlar. Böylece deplasyon bölgesi daralır. Aradaki bu gördüğümüz deplasyon bölgesi diyorduk potansiyel engelinin olduğu bölgeye. Potansiyel deplasyon bölgesi daralır ve eklem potansiyeli azalır. PN ekleminden yüksek bir akım geçmeye başlar. Oradaki engel azaldığı için akım giderek artar. Burada oluşan akıma işte ileri bias akımı diyoruz. Şimdi bir de ters bias'a bakalım. Ters bias'ta bu kez üreticinin eksi kutbunu P bölgesine, artı kutbunu N bölgesine bağlıyoruz. N bölgesindeki serbest elektronlar PN ekleminden uzaklaşarak üreticinin pozitif kutbuna doğru çekilirler. P bölgesindeki delikler PN ekleminden uzaklaşarak üreticinin negatif kutbuna doğru çekilirler. Böylece bu deplasyon bölgesini biz daha da genişletmiş oluruz ve eklemin iki yanındaki potansiyel engeli giderek artmış olur. Tabi potansiyel engeli artınca biz bu sayede diyodun direncini artırmış oluruz. Tabi direnç arttığında da biliyoruz ki akım azalacaktır. Yani o kadar az bir akım geçer ki onu ihmal edebiliriz. Çok çok küçük bir akım oluşur.
Bu oluşan akıma ters akım adı verilir. Şimdi akım voltaj grafiğine bir bakalım burada. İleri ve ters bias'ta nasıl oluşuyor? Onlara bir bakalım. Önce ters bias yöntemiyle bağlanmış bir PN diyodunun bulunduğu elektrik şemasını incelersek, ters bağladığımızda burası tabii eksi yük kutup olacak. Burası artı kutup. Voltaj üreticimiz de eksi ve artı kutup bu şekildeydi. Burada akım oluşmaz. Akım değeri sıfır olur. İleri bias yöntemiyle bağladığımızda burası artı olacak, burası eksi olacak. Dolayısıyla direncin uçları da eksi artı şeklinde düşünebiliriz buradaki. Artı üreteç ve eksi üretecin kutupları, artı ve eksi kutupları bu şekildedir. İleri bias yöntemiyle bağlandığında devrede bir akım oluşur bu sayede. Şimdi grafiğe bakacak olursak akım voltaj grafiğine. Bu sağ tarafta gördüğümüz bölge ileri bias voltajı artırdığımızda, buradaki ileri bias voltajını artırdığımızda akımın arttığını gözlemliyoruz. Yani bias voltajını artırırsak akım artar. Ters yöne gelecek olursak kutupları ters çevirirsek, yani ters bias voltajı oluşturursak diyottan geçen akım giderek azalacak. Gördüğünüz gibi ters akım oluşturduk. Akım giderek azalır ve sıfıra yaklaşır. Akım oluşmaz diyebiliriz. Şimdi konuyla ilgili örneğimize bakalım. İleri bias olan PN diyodunda ileri bias voltajı artırıldığında ileri akım miktarı nasıl olur? Biraz önce grafikte görmüştük. İleri bias'ı artırırsak bu durumda ileri akım miktarı da artardı. O yüzden A seçeneği doğru olacaktır. Bir diğer örneğimize bakalım şimdi. Kristal diyotta deplasyon bölgesinin N tarafı sadece hangisini içerir? Deplasyon bölgesinin N tarafında, yani şöyle düşünürsek, burayı deplasyon bölgesi diye düşünelim. Bu durumda burada pozitif iyonlar oluşuyordu. Şurası N tarafı, burası P tarafı. Burada da negatif iyonlardan bahsedebiliriz. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı pozitif iyonlar olacaktır. Şimdi bir diğer örneğimizi çözelim. PN diyodunda potansiyel engeli artırıldığında devredeki ileri akım ne olur? O sorulmuş. Tabi potansiyel engelini artırırsak parçacıkların hareketi zorlaşacak. Yani elektronun geçişi oradaki potansiyel farkını yenmesi zorlaştığı için akım da giderek azalacaktır. Bunun cevabı B seçeneği olur, azalır deriz. Şimdi bazı diyot türleri var. Onları bir inceleyelim. Ayrıntılarına bir bakalım onların. Bu diyot türlerinden bazıları ışığa duyarlı diyotlar, yani fotodiyotlar.
Onların özelliklerine bakalım isterseniz önce. Burada bir fotodiyot örneği görülmüş. Fotodiyotların devredeki gösterimi, diyotu gösteriyoruz ve diyota doğru ışık sembolü vardır. Bu şekilde gösterilir fotodiyotlar. Işık enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren elemanlardır. Işık bulunmadığı durumda diyot devresinde akım geçmez. Yani akım sıfırdır. Ters bias yöntemiyle bağlanırlar ışığa duyarlı diyotlar. Fotopil diyodu veya güneş enerjisi paneli de yine ışık enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür. N tipi yarı iletken, P tipi yarı iletken var burada gördüğünüz gibi. Güneş ışınları üzerine düştüğünde ışık enerjisini elektrik enerjisine dönüşerek devrede bir akım oluşmasını sağlar. Işık yayan diyotlar yani Light Emitting Diode ya kısa adıyla LED'ler. Burada tam tersi durum söz konusu. Bu kez LED'ler fotodiyotların tersine elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürürler. İleri bias yöntemiyle bağlanırlar. Çeşitli renkler elde edebiliriz buradan, farklı renklerde diyotlar söz konusudur. Diyotların devredeki gösterimi fotodiyotların tam tersi, yani diyot işaretini kullanıyoruz. Diyottan dışarıya doğru ışık ışınlarını gösteriyoruz. Bu LED'in devredeki gösterimidir. Fotodiyotta bu ışık ışınlarının ok yönü içeriye diyota doğruydu. Karıştırmayın onu. Bir diğeri de akım düzenleyen diyotlar yani doğrultaçlar. Doğrultaçlar da alternatif akımın yönünü tek yönlü doğrultulmuş akım haline dönüştürürler. Sinüs dalgası şeklindeydi hatırlayacak olursanız alternatif akım. Ben tam düzgün çizemedim ama bunlar düzgün halde olur. Simetrik olur yani birbiriyle. Doğrultaçtan geçtiğinde akım grafiğini şöyle elde edebiliriz. Bu şekilde bir tek yönlü akım elde etmiş oluruz. Dalganın ikinci yarısı ise ters bias'a çevrilir ve akımın devreden geçmemesini sağlar. Şuradaki alt taraftaki kısmı ters bias'a çevrilerek buradan akım geçmesini engeller. Böylece tek yönlü doğrultulmuş bir akım elde etmiş oluruz. Son olarak da örneğimize bakalım. Işık yayan diyot yani LED ne zaman ışık yayar? İleri bias durumunda eklem üzerindeki potansiyel engeli büyük olursa, ters bias durumunda oda sıcaklığında. Burada LED için söylemiştik. İleri bias durumunda ışık yayar LED'ler. Bugünkü konumuz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.